Yükseköğretim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ni ziyaret ederek üniversitenin bilimsel gelişimi, yüksek öğretime sunduğu katkılar ve gelecek vizyonuna ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Ziyaret kapsamında Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Senatosu da Profesör Doktor Özvar'ın başkanlığında toplandı. Ziyaret sırasında genel değerlendirmelerde de bulunan Yükseköğretim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, İsrail'in Gazze'deki zulmü ve diğer coğrafyalarda yaşanan zulümler nedeniyle mağdur olan öğrenciler ile zulme tepki gösterdiği için zorluklarla karşı karşıya kalan akademisyenlere kapılarının açık olduğunu söyledi. Türkiye'nin eğitim öğretim kalitesiyle dünyada cazibe merkezi olduğunu ifade eden Profesör Doktor Özvar şu ifadeleri kullandı.
Maliyetlerle yüksek öğretim hizmetinin sunulması ile beraber eğitim ve öğretim kalitesinin dünya standartlarında olmuş olması Türkiye'yi yüksek öğrenimde bir cazibe merkezi haline getirmektedir. Bugün pek çok uluslararası öğrenci için veya uluslararası yüksek öğrenime katılmak isteyen adaylar için ülkemiz bir odak, bir cazibe merkezi haline gelmiş bulunmaktadır. Ve biz bu vasfını, yüksek öğretim kurumlarımızın bu vasfını fevkalade önemli buluyor ve bunun daha da geliştirilmesi noktasında üniversitelerimizle birlikte gayret sarf ediyoruz.